Merhaba arkadaşlar.
Kanala hoş geldiniz.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız?
İyiyiz.
İyi, iyisin değil mi? Arkadaşlar da iyi. Evet arkadaşlar, sağda solda böyle bir sürü oyuncak parçaları birikmiş. Elimize geçeni bir kenara koyuyoruz. Atmaya kıyamıyoruz. Yusuf Ayaz da pek atmayı sevmiyor.
Baba, baba.
Efendim oğlum.
Şunu attığını hemen abim kırmıştı.
Öyle mi? O mu kırmıştı? Ha.
Geçen.
Ha, geçen gün kırdı. Olsun, tamam, bir şey olmaz.
Geçen gün kırdı.
Bir şey olmaz. Tamam, yenisini alırız.
Ben de kızdım.
Öyle mi?
Hı.
Aa, kızmışım bak, ben haberim yok benim. Arkadaşlar şimdi bu kırılan oyuncakları falan bir ayıralım dedik Yusuf Ayaz'la, değil mi oğlum?
Hı.
Bunları ayıracağız. Artık çöpe gidenleri çöpe atacağız.
Baba bu da kırık.
Tamam oğlum, kırıkları ayıracağız. Çöpe gidenler çöpe, oynanabilirleri yine ayırır, oynamaya devam ederiz. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, bakalım bakalım neler var neler yok. İşe yarar bir şey var mı? Yusuf Ayaz bunu al kenara koy. Bak bununla oynanır oğlum bak. Al. Köpek. Sağlam, o sağlam. Al bu araba sağlam. Sen hiç yardımcı olmuyorsun Yusuf Ayaz.
Bu da bu da taşta yürümüyor ki.
Taşta yürümüyor. Yürür o, yürür. Al bak bu traktör de sağlam. Tekerleri sağlam. Bununla da oynanır.
Bunlar da gidiyor. Bunda gitmiyor.
Arkadaşlar araba da güzelmiş ha. Güzel ama bu e, pilli galiba. Pili bitik. Al ama bununla da oynanır. Güzel.
Sesi, sesi ne?
Evet, şimdi mi oynuyorsun?
Hı hı.
Adam şimdi oynuyor. Biz iş yapalım diyoruz. Yusuf Ayaz oyun derdinde. Gel oğlum şunları bir ayıralım, kırıkları. Al bak bu kırık. Bunu kırık yerine koy.
Nerede?
Şu kenara koy. Atacağız onları.
Nereye?
Oraya koy. Yanına koy. Onları atacağız. Tamam. Tamam, onlar orada dursun. Al bu da kırık. Bunu da koy oraya.
Aferin. Kırık, kırık.
Evet şimdi bu çalışıyor mu? Bak bakalım çalışıyorsa. Çalışıyor mu?
Kırıyor.
Tamam, onu da, onu da sağlam yerine koy şuraya. Heh, ha, oraya koy.
Bura mı?
Tamam. O çalışıyor.
Bu da gitar.
Gitarımız çalışıyor. Ee, al bunu koy sağlam yerine. Bu sağlam. Bak ne güzel oyuncak. O değil, onu atmayacağız. Onu bu tarafa koy. O sağlam oğlum, bu tarafa koyacaksın.
Yok.
Atma yerine niye koyuyorsun? Atmayacağız onu. Kırıkları atacağız. O sağlam, kırık değil.
Burada mı?
Evet arkadaşlar, bunların hiçbirini atmaya kıyamıyoruz. Yusuf Ayaz da oyuncakları atmayı sevmiyor. Kırıkla bile oynuyor bu çocuklar böyle ya, değil mi oğlum?
Evet.
Oyuncaklarını çok seviyorlar. Kırılınca bile atmaya kıyamıyorlar. Doğru mu?
E, doğru.
Doğru, evet. Devam, devam. Çalışmaya devam. Al. Bunu da koy oraya, robot.
Bu çalışmıyor.
Çalışıyor. Nasıl çalışmıyor?
Çalışmıyor.
Emin misin? Bir sür bakalım.
Çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? Tamam, o çalışmıyorsa o orada dursun.
Bunu attım.
Onu attın. Kırık yerine attın.
Baba.
Efendim oğlum?
Oyun, hep oyuncaklar kırık, atalım bunları.
Tamam babacığım, gel buradan seç kırıkları. Kenara koy hadi kırıkları.
Bunlar kırık, bunlar kırık.
Tamam, kırıkları kenara koy. Sonra gel buradan öbür kırıkları al, bir kenara topla. O, e, koltuğun üzerine koy oraya. Olduğun yere koy oğlum. Heh. Git de yakından koy. Öyle koyamazsın.
Ya bu.
Düşürürsün. Tamam, gel buradan kırıkları al şimdi yine. Kırık varsa, hangisi kırıksa. Kırıkları toplayalım, böyle çok oyuncak çok dağınık oluyor.
Nerede?
Ne nerede?
Nerede şey kırık? Bir kırık değil bu.
O ne? Hamburger mi?
Yapayım mı?
O, kenara koy. Şimdi sonra oynarız. Şimdi bir ayıklayalım bunları.
Ben bunu bir kapatayım üstünü.
Tamam, onun üstünü kapat, kenara koy. Sonra oynarız onunla, tamam mı?
Çok sağlam.
Evet sağlam. Baksana şu araba güzeldi, kırıldı.
Sağlam.
Şu,
Bu araba kırılmadı.
onun tekerleri sağlam mı?
Hı hı.
Ha, onu da kenara koy o zaman oğlum. Onu da kenara koy. Tamam, o sağlam.
Bunu bebekken eski evin dışarısına götürmüş.
Evet, şu direksiyon çalışıyor mu?
Hangisi?
Oradaki direksiyon çalışıyor mu? Bak bakalım.
Çalışıyor.
Çalışıyor. Tamam, o da dursun o zaman. Şu büyük araba çalışıyor mu?
Çalışmıyor.
Aa, bunun tekerleri yok.
Tekeri yok.
Bunu da çöpe atalım. Ne dersin? Atalım mı bunu?
Sığmaz ki o.
Ha? Atarım ben. Tamam. Ben bunu çöp, bunu da çöpe atıyoruz. Tekerleri yok. Ne yapacağız ki bununla?
Ayağımla yapmıştım.
Evet, sen onun üstüne çıktın, kırıldı.
Hı.
E şunlar hep, bunlar hep o zaman çöp oğlum, doğru mu?
Hı.
Bunları hep çöpe atacağız o zaman. Hepsi kırılmış, parçalanmış.
Birisi arabada.
Hangisi?
Burada.
Orada bir daha aldığımız oyuncakları kırmayalım, tamam mı?
Hmm. Geri geri geliyor, kaza yapıyor.
Kaza mı yapıyor? Bir daha aldığımız oyuncakları kırmayalım, düzgün kullanalım.
Bak.
Ee, uzun süre kullanalım. Olur mu?
Bunun ipi de çıkmıyor.
Olur mu?
Olur.
Arkadaş adam beni duymuyor. Oyuncakların içinde dalıyor oynamaya. Arkadaşlara bir şey diyor musun oğlum?
Demiyorum.
Bir şey demiyor musun?
Evet.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Biz şu e, dağınıklığın içinden bakalım nasıl çıkacağız. Hangisini çöpe atacağız, hangisini atamayacağız. Nasıl karar vereceğiz bilmiyorum. Adam da gitti oraya yattı. Sanki benim oyuncaklarım da ben seçeceğim içinden. Yusuf Ayaz, bunlar benim oyuncaklarım mı oğlum?
Evet.
Ben mi oynayacağım bunlarla?
Evet.
Gittin oraya yattın, bana hiç yardımcı olmuyorsun.
Ama senin bu oyuncaklar.
Benim oyuncaklarım.
Hı.
Tamam benim, ama seni oynatmam o zaman bundan sonra.
Tamam.
Tamam, hepsiyle ben oynayacağım. A
Ben ne oynayacağım ki?
e sen gelir bana yardım edersen sen de oynarsın.
Şey, Bu küçük kırmızı araba var ya, bunu oynayalım.